Her yaştan ve her kuşaktan karateci başkentte düzenlenen seminerde bir araya geldi. Kursiyerler İsmet Iraz Spor Salonu'nda verilen eğitimde dünyaca ünlü bir antrenörle çalışma imkanı yakaladı. Uluslararası Shotokan Karate Federasyonu Baş Eğitmeni Manabu Murakami, Türk sporcularla buluştu. Eğitimde temel hareketler ve vuruş şekilleri gösterildi. Öte yandan karate kültürünün aşılanması ve bir hayat felsefesi haline getirilmesi amaçlandı. Baş eğitmen Manabu Murakami, seminerin detaylarını T R T Spor mikrofonlarıyla paylaştı.
I'm teaching Japanese karate do.
Burada bulunmamın sebebi ben karate do hocasıyım ve sadece amacım tekme atmayı, yumruk atmayı öğretmek değil. Bunun yanında karate kültürünü, disiplini, sakinliği, daha doğrusu hayatta kalabilmeyi öğrencilerime öğretmek. Şu an dünyada çok yönlü çalışılıyor. Bu sportif karate, olimpiyatlarda, son olimpiyatlarda da olan karate. Onun haricinde klasik karate, bu bizim de çalıştığımız karate türüdür ve bizim federasyonumuz bunu çalışıyor, Japonya Federasyonumuz. Artı hayatını bu karateye adamış insanlar var. Biz de bunlardan biriyiz. Ama Türkiye sportif açıdan ve klasik açıdan çok güzel bir yerde. Benim gözlemim budur. Zaten çok başarılı dünya arenasında. Ee, son derece memnunum bunu görmekten.
I'm looking forward their
Kursiyerler ve antrenörler de eğitimin oldukça verimli geçtiğini belirtti.
Şimdi öncelikle e, bunu kendi öğrencilerimiz için, öğrencilerimiz için planladık. Tabii e, çok insanı davet etmedik açıkçası. İlk etapta kendi içimizde tutup ileriki yıllarda daha büyüterek e, yapmak istiyoruz. Buradaki amacımız e, her yaş grubunun karateye yaptığını, yapabileceğini de gösterebilmek. E, hocamız burada çocuklarımıza bu işin kültürünü, e, teknik detaylarını paylaşıyor. Bizim için en önemli şey bu kültürü almaları, hayatlarının bir parçası haline getirmeleri bizim için daha önemli açıkçası. E, umarım bu konuda da o çocukların böyle bir nebze dokunabiliyorsak kalplerine en güzel şey bu olacaktır.